Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda Faydalı Bilgiler serimizin bu bölümünde limonun saça faydaları başlığı altında derlediğim bilgileri sizlere aktarıyorum. Limon, sağlıklı yaşamdan vazgeçmeyenlerin diyetinde hayati bir rol oynar. C vitamini deposu olarak gribe set çeker, cilt ve böbrek sağlığını korur. Limonlu su ve limon çayı kilo almayı engeller. Peki limonun saçlarımız için de son derece faydalı olduğunu biliyor muydunuz? Limon saç uzatmaktan, kırıkları engellemeye, parlaklık vermekten, kepekle savaşa, sağlıklı ve güzel saçlar için ihtiyaç duyulan her noktada mucizeler yaratıyor. Sitrik asit, kalsiyum, magnezyum ve C vitamininin yanı sıra pektin ve flavonoid gibi antioksidanlar açısından zengin. Bu içeriğiyle de doğal saç bakımının vazgeçilmez bir parçası. Limon özellikle de saç uzatmaya çalışanların favorisi. İşte limonun saça faydaları. Saçlarınız limonla uzasın. Kadınların birçoğu saçlarının daha hızlı uzamasını ve saç tellerinin kalınlaşmasını ister. Limon, asidik yapısı ve bol miktarda içerdiği C vitamini sayesinde bu konuda mucizeler yaratır. Asit sayesinde saç köklerini temizleyerek gerekli oksijeni almalarını sağlar. C vitamini köklerin beslenmesini ve saç tellerinin güçlenmesini sağlar. Kolajen üretimini arttırır. Limonun içindeki diğer antioksidanlar da saç köklerini rahatlatır. Limon ile bakım yaptığınız saçlarınız böylece her zamankinden daha hızlı uzamalarına olanak tanıyacak sağlıklı bir ortama kavuşur. Saç dökülmesini engeller. Limon saç köklerini besleme ve gözenekleri sıkılaştırma özelliğiyle dökülmelere karşı doğal bir kalkandır. Aynı zamanda faal olmayan saç köklerini harekete geçirebilir. Yani düzenli limon bakımı yapmak saçları gürleştirir. Saçlarınızı parlatır. Saçlarınızı limonla yıkarsanız uzun zamandır görmediğiniz bir parlaklık ve ışıltıyla karşılaşacaksınız. Taze sıkılmış bir limonun suyunu eşit ölçüde su ile veya saç kreminizle karıştırın. Bu karışımızı saçınıza sürüp 2 ila 3 dakika bekletin. Duruladığınızda yumuşacık ve parlak saçlarınız olacak.
Saçlarınızı canlandırır. Saçlarınız özellikle mevsim geçişlerinde cansızlaşıyor. Sönük mü görünüyor? Limon bu konuda da yardımınıza koşacak. Bir çay kaşığı limon suyu ile aynı miktarda Hint yağı ve Hindistan cevizi yağını ısıtın. Bu karışımı saç derinize yedirip bir saat bekletin. Ardından hafif bir şampuan ile saçlarınızı durulayın. Limonun içindeki C vitamini ve folik asit saçlarınızın canlanmasını sağlayacaktır. Hint yağı ise kurumanın önüne geçecektir. Kepekle savaşır. Kepeklenmeyi engellemek için kullanmadığınız şampuan kalmadı mı? O zaman bir de limonu deneyin. Limon saç derisini temizler, tıkanmış saç köklerinin açılmasını sağlar ve yağ dengesini düzenler. Bu sayede kepek oluşumunu engeller. 1 çay kaşığı taze sıkılmış limon suyu, 3 çay kaşığı su, 1 çay kaşığı sirke ve çeyrek çay kaşığı tuzu iyice karıştırın. Bu sıvıyı saç derinize masaj yaparak yedirin ve 20 dakika bekleyin. Ardından ılık su ile durulayıp şampuanlayın. Kepek sorunundan kısa sürede kurtulduğunuzu göreceksiniz. Yağlanmayı azaltır. Saçınız hızlı yağlanıyor, sürekli yıkamak zorunda kalıyorsanız limonun içindeki sitrik asitin gücünden faydalanın. Sitrik asit saç derisinde yağ birikmesini engeller. Eşit oranda limon suyu ile sirkeyi karıştırıp saç derinize masaj yapın. Bu karışım yağlı bir saç derisine sebep olan tıkanmış kökleri açacaktır. Saç derisinde kaşıntıyı azaltır. Saçlarınızın kaşınması kadar sinir bozucu olan çok az şey vardır. Güçlü bir antibakteriyel olan limon bu sorunda da kesin bir çözüm sunmakta. Normalde kullandığınız şampuanınıza veya saç kreminize birkaç damla limon suyu damlatıp her yıkamada yaklaşık 10 dakika bekleyin. Sonra saçlarınızı soğuk su ile durulayın. Bu bakımı düzenli olarak yapmak kaşıntıyı azaltacaktır. Saç kırıklarını önler. Saçlarınızı yeni kestirdiniz ve uzun bir süre yeniden kısaltmak istemiyor musunuz? Fakat yeni kırıklar oluşmasından da ölümüne korkuyor musunuz? Saçınıza eşit miktarlarda karıştırılmış limon suyu ile zeytinyağı sürmek yeni kırıkları engeller. Bu bakımı ayda bir yapabilirseniz saç uçlarındaki kırıkların tarihe karıştığını göreceksiniz. Suyunu içmeyi unutmayın. Limon suyu içmek sadece kilo kontrolü için değil, aynı zamanda detoks için de faydalıdır. Düzenli olarak limon suyu tüketmek vücudunuzu toksinlerden arındıracak, böylece saçlarınızın da güçlü ve sağlıklı olmasını sağlayacaktır.
Saç uzatan limon maskeleri. Saç köklerini güçlendirmek için limon suyunu su ile karıştırıp saçlarınızı yıkarken masaj yapabilirsiniz. Ancak bu kullanım şekli yaygın bilinenin aksine daha çok yağlı saçlar için önerilir. Eğer saçlarınız yağlı değilse bu bakım saç derisini kurutabilir. Saçları kuru ya da kurumaya eğilimli olanlar limon suyunu zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, Hint yağı, bal, yoğurt, yumurta veya aloe vera ile karıştırılmalı. Bu tarz bir bakım hem saçlarınızın uzamasını gözle görülür derecede hızlandıracak hem de sağlıklı yağlar ve vitaminler ile saç köklerinizin kurumasını engelleyecektir. Limon ile saç rengi nasıl açılır? Limon ve saç deyince ilk akla gelen şeylerden biri de limonun saç rengini açmasıdır. İçindeki sitrik asit sayesinde limon yüzyıllardan beri saç rengini güneş yardımıyla açmak için kullanılır. Kimyasal içermeyen doğal bir yöntem olduğu için de oldukça popülerdir. Saçınızın rengini limonla açmak veya gölgeler yapmak istiyorsanız 2 limonun suyunu 1 litre su ile karıştırın. Eğer rengi birkaç ton açmak istiyorsanız limon su oranını arttırın. Karışımı ıslak saçlarınızın tamamına ya da renginin açılmasını istediğiniz kısımlara sürün. Karışım saçınızda bir saat kalırsa etkisini göstermeye başlayacaktır. Güneşe çıkarsanız daha da etkili olacaktır. Limon çok koyu renkli saçların rengini fazla değiştirmese de düzenli kullanımda özellikle kumral saçlarda son derece etkilidir. Ancak limon suyu ile uzun süre güneşte kalmak saçlarınızın yıpranmasına yol açabilir. Saçlarınızın bu nedenle kuruduğunu fark edersiniz. Karışıma bir miktar zeytinyağı da katabilirsiniz. Saçıma limon sürerken neye dikkat etmeliyim? Limondaki asit hassas cildi olanlarda tahrişe sebep olabilir. Bu saç bakımını yaparken limonu saç derinize doğrudan değdirmeyin. Bir miktar su veya zeytinyağı ile Hindistan cevizi yağı gibi taşıyıcı yağlar ile karıştırın. Saçlarınızı limon suyuyla yıkarken ya da limonlu bir maske sürerken gözlerinizi mutlaka koruyun. Eğer gözünüze limon kaçarsa yanmayı hafifletmek için bol su ile yıkayın. Saçınıza limonun rengini açmak için değil de diğer faydaları için sürdüyseniz bol su ile tamamen durulamadan güneşe kesinlikle çıkmayın. Limonun saça faydalarından yararlanmak için mutlaka taze sıkılmış limon suyu kullanın. Üşenip de dolapta salata sosu olarak tuttuğunuz limon suyunu sakın saçınıza sürmeyin. Hazır satılan limon suyu saça zarar verebilecek çok sayıda kimyasal içerir.
Limonla saç bakımını çok sık yapmamaya ve bu sırada saç derinize fazla bastırmamaya dikkat edin. Bu bakımı aşırı sık yapmak saç derinizi kurutabilir. Saçlarınız kuruysa limonlu bakımdan sonra nemlendirici etkisi olan bir saç kremi kullanmanız gerekebilir. Limonun diğer faydaları. Tek bir limon vücudunuzun günlük C vitamini ihtiyacının %35 ila 40'ını içerir. C vitamini güçlü bir antioksidandır. Aynı zamanda bağışıklık sisteminde de kilit bir rol oynar. Limon yüksek orandaki pektin lifi içeriğiyle sindirim sistemini güçlendirir. Aynı zamanda kolesterolü düşürür. Sabah kalkınca bir bardak ılık limon suyu içmek karaciğerin toksin atmasına yardımcı olur. Bu sayede sadece karaciğeriniz daha iyi işlemez, toksinlerin atılmasıyla cildiniz ve saçlarınız da daha sağlıklı görünür. Metabolizmayı hızlandırır. Kilo kontrolünün yanı sıra diyabet ve dolaşım bozukluğu hastalıklarında fayda sağlar. İçindeki rutin isimli madde sayesinde göz sağlığına iyi gelir. Kan dolaşımı açısından da çok sayıda faydası olan rutin, gözdeki kılcal damarları rahatlatır. Evet, faydalı sevgiler serimizde, faydalı bilgiler serimizde düzeltiyorum. Semih'in mutfağında limonun saça faydaları başlığı altında derlediğim bilgileri sizlere aktarmış bulunmaktayım. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.